Karın kası yapmak için mutlaka bu üç maddeyi uygulayın. Evet, madde bir. Sabah akşam mekik çekerek vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Karın kası için mekik elbette ki çok güzel bir harekettir. Ama bunu mesela karnınızın üstüne bir ağırlık koyarak uygularsanız karın kaslarınızın gelişimini daha iyi etkilersiniz. Evet, madde iki. Vücut yağ oranı arkadaşlar. İlk maddedeki gibi mesela ağırlıklı çalıştığınız gayet güzel ama bunu gösterebilmeniz için karnınızdaki yağ oranı, yani genel olarak vücudunuzun yağ oranı düşük olmalı arkadaşlar. İdeal olarak on ile on beş arası, benim de o oranda olduğu için öyle diyorum. İdeal bir görüntüyü elde edersiniz. Gelelim son maddeye, madde üç. Bol su tüketimi arkadaşlar. Ben şahsen bunun aşırı faydasını gördüm. Hatta şu anda bile su içiyorum aralarda, videoyu kestiğim yerlerde. Yani demek istediğim, sabah aç karnınıza iki bar, üç bardak su içersiniz. Yani kısaca demek istediğim, düzenli olarak su tüketiminize özen